Bu işin planlaması ve stratejisi nasıl yapılıyor?
Tabii burada e, tüketicinin nerelerde gezdiği önemli. E, bizim tüketici yolculuğu dediğimiz analizi çok iyi yapmamız lazım. E, direkt dijital olarak tüketici nerelerde dolaşıyor, hangi touch pointlerde, dokunma noktalarında dolaşıyor. Gerekiyorsa normal e, hayatında, offline hayatında nerelerde dolaşıyor. E, bu analizi yaptıktan sonra e, biz e, bu medya mixini çıkarabiliyoruz. Ayrıca her mecraya bir görev veriyoruz. E, televizyon duygusal e, mesajlar vermek için, e, tüketiciyle duygusal bağ kuracak hikayeler anlatmak için hala çok önemli bir e, mecra. E, bunu e, göz ardı etmememiz lazım. E, e, şey açık hava hala çok önemli bir mecra. E, çünkü kendimizi hatırlatmamız ve insanların dolaştığı yerlerde gözlerine ilişmemiz lazım. Onun için açık hava çok önemli bir mecra. Burada kaybeden e, açıkçası basılı, e, yazılı basın oluyor, gazete, dergi e, oluyor. Onlar gittikçe kan e, kaybediyorlar. E, dijitalin de e, sosyal mecra e, farklı bir e, alan. Sosyal mecrada da aslında duygusal bağ kurabilirsiniz. Fakat bu son zamanlarda başarılamıyor. Çünkü çok yüzeysel postlar yapılıyor. E, çok interaktif e, postlar yapılmıyor. Ne bileyim bir kahve üreticisi gidiyor bir, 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 bir fincan kahve koyuyor. Yanına da bir tane e, cookie koyuyor. Fotoğrafını çekiyor. Sosyal mecra postu zannediyor. Halbuki sosyal mecra da böyle bir şeydir. Sosyal mecra da eğer orada tüketici gibi davranırsanız, tüketiciden biri gibi davranırsanız ve onunla iletişim, etkileşim kurarsanız e, ve onu e, eğlendirirseniz e, sosyal mecranın da e, gücü çok fazla. Aynı zamanda bizim performance marketing e, dediğimiz, tabii Google'ın yöntemlerini ve kanallarını kullanarak tüketicinin karşısına çıkıp ona doğrudan ürün e, sattığımız, e, ürünlerin e, özelliklerinden e, bahsettiğimiz, onu aksiyona çağırdığımız e, bir mecra, e, dijital mecrada. Biz burada her mecraya bir görev vererek ve tüketicinin nerede dolaştığını e, saptayarak e, bir medya stratejisi ortaya çıkartıyoruz.